Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben 5. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte ışığın yayılması konusunda bir tane etkinlik yapacağız. Etkinliğimize başlamadan önce ışığın yayılmasını tekrarlayalım. Işığın yayılması için maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Işık saydam ortamda ve boşlukta yayılır. Bir ışık kaynağından çıkan ışık ışını herhangi bir engelle karşılaşmadığı sürece her yönde doğrusal bir yol izleyerek yayılır. Işık ışınları her zaman doğrusaldır. Evet, tekrarladığımıza göre etkinliğimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz için malzemelerimizi getirdik. Şöyle bir malzemem var. Bir de bir tane ışık kaynağım var. O zaman etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi ışığın karşısında hiçbir engel olmadığı için ışığın yansımasını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ışığın önüne bir engel koyduğum için ışığı hiçbir şekilde göremiyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu etkinlikte ışığın doğrusal olduğunu anladık.